Merhabalar çocuklar. Bugün sizlerle birlikte Mustafa Kemal'in demokrasiye verdiği önemi, demokrasinin gelişmesini sağlarken neler yaptıklarına birlikte bakacağız. Zaten yani bize Cumhuriyeti armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'ün yapmış olduğu çalışmaları İlkokul 4'te biraz görmüştünüz. İlkokul 4'teki konularımızla biraz ilişkilendirmemiz de gerekecek. Ben size yeri geldikçe biraz hatırlatacağım da. Bakalım Mustafa Kemal demokrasiyi gerçekleştirmek için nasıl yollardan geçmiş? Bandırma vapurunu görünce zaten direkt Samsun'a çıkışı aklımıza gelir mi? Gelir. Mustafa Kemal arkadaşlar 19 Mayıs 1919 günü Samsun'a çıkıyor. Padişahın onu gönderme amacı aman halkı sakinleştir, biraz sessiz olsunlar, İtilafları bir şey demesinler, biraz sakince tavırlarını göstersinlerdi. Ama Mustafa Kemal'in içinde yanan ateş bir, yurdu düşmandan temizlemekti. İki, millet egemenliğiyle birlikte bunu yapacaktı. Çünkü Mustafa Kemal milletine çok güveniyordu arkadaşlar. 3, bağımsız bir Türk devleti kurmaya ant içmişti. Ki Samsun'a çıktıktan sonra ne yapacak Mustafa Kemal? İkincil amacını gerçekleştirmek için, millet egemenliğini sağlamak için, demokrasiye geçişi sağlamak için çalışmalar yapacak. Mustafa Kemal Samsun'a indikten sonra arkadaşlar Havza'ya gidiyor. Havza'dan sonra Amasya'ya gidiyor. Amasya'da bir genelge yayınlıyor. Bu genelgenin maddesinden birisine şunu yazdırıyor. Milletin geleceğini yine milletin azmi ve milletin kararı kurtaracaktır. Millet karar verecek. Milletin iradesi var. Kısacası Mustafa Kemal halka yönetimi bağışlıyor. Onlara. Bir sonraki Mustafa Kemal Erzurum'a gidiyor. Orada bir kongre yapıyor. Bakın hocam Mustafa Kemal niye oradan oraya geziyor derseniz, şimdi Kurtuluş Savaşı dönemini anlatıyorum size biraz. Kurtuluş Savaşı döneminde halkı örgütlemek için Mustafa Kemal çevre illere gidip ne yapıyor? Halkla birlikte görüşüyor arkadaşlar. Erzurum Kongresi'ne koyulan bir madde. Milli kuvvetleri etkin, yani halkın kuvvetini etkin, milletin iradesini hakim kılacağım. Dikkat dikkat. Bir ülkede milletin kararına başvuruyorsan, milletin iradesine başvuruyorsan, abi sen demokrasiyi gerçekleştirmek istiyorsundur. Bakın Mustafa Kemal tek başına da karar alabilirdi. Ülkeyi tek başına bir yönetim şekliyle de kurabilirdi. Ama hep ne dedi? Millete soracağım, millete danışacağım, milletin kararını alacağım. O zaman burada demokrasi ne yapılmıştır? Vurgulanmıştır arkadaşlar. Ve Mustafa Kemal Erzurum Kongresi'nin yapıldığı bu dönemde Yanındaki şu Mazhar Müfit'e diyor ki yaz Müfit, zaferden sonra, bak savaşı kazanacağına o kadar inanıyor ki, zaferden sonra düşmanı yurttan attıktan sonra hükümet yönetim biçimimiz belli. Cumhuriyet olacak. Rejimini ne yaptı? Belirledi. Cumhuriyet rejimi arkadaşlar demokratik bir yönetimdir. Ona geçişini gösteriyor. Ve savaş döneminde meclis, Osmanlı'nın bir meclisi var. Meclis-i Mebusan diye bir meclisi var. Bunu size biraz bahsetmiştim. Kanunu esası ilan ettiğimiz dönemde. Burada bir meclis var. Fakat İtilaflar, bakın bunlar İngiliz-Fransız askerleri. Bu mecliste bir misak-ı milli kararları kabul edildiğini duyunca İstanbul'a gelip Osmanlı'nın başkentini işgal edip Osmanlı'nın meclisini kapatıyorlar ve Osmanlı'da bir meclis yok. O dönem Mustafa Kemal Ankara'da. Diyor ki lan oğlum, İstanbul'da meclis yoksa o zaman ben Ankara'da yeni bir meclis kuruyorum. Ve kurduğum bu meclisin ismi Büyük Millet Meclisi. 23 Nisan 1920'de yeni bir meclis kuruldu arkadaşlar. Tamam. Ve Mustafa Kemal ne yaptı? Bu meclisimizi açtı. Bir cuma günü, cuma namazından sonra heyet gelip, günümüzde bu eski binası, TBMM'nin eski binası arkadaşlar, halkın yönetimini, halkın iradesini hakim kılacak olan meclis açılmış oldu. Bir şey söyleyeceğim. Dikkat dikkat. Meclisi açıyorum ama daha cumhuriyeti ilan etmedim. Ülkemize çat diye cumhuriyet gelmedi, bunu yine söylüyorum. Önce ne yaptık? Meclis açtık. İlk meclisimizin ismi Büyük Millet Meclisi. Ne zaman ki 1923'ün 29 Ekim'inde Cumhuriyeti ilan edeceğiz. Sonra meclisimizin ismi Türkiye Büyük Millet Meclisi olacak arkadaşlar. Tamam, unutmuyorsunuz. Hem meclis açması demokrasiye verdiği önemi gösterir mi? Yes. Savaş döneminde bir anayasa yazıyoruz. Teşkilat-ı Esasi Anayasası. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası 1921 Anayasası ve bu anayasaya bir madde koyduruyor. Hakimiyet kayıtsız şartsız milletindir. Kim hakim olacak ülkeye? Millet. Bir yere millet hakim oluyorsa orada demokrasi vardır juniorlar. Değil mi? Ve arkadaşlar görüyorsunuz 21 Anayasası'ndan sonra 1923'te de ne yapıyoruz? Cumhuriyeti ilan ediyorlar. Cumhuriyetin ilanı ile birlikte halk kendi yöneticisi olan milletvekillerini seçiyor ve halkın kendi temsilcisini seçtiği bu rejim sistemine biz Cumhuriyet rejimi diyoruz. Atatürk demokratik yönetim biçimlerinden Cumhuriyet rejimini ne yaptı? Millete uygun gördü arkadaşlar. Ve şu cümleyi kurdu. Türk milletinin tabiatına ve geleneklerine en uygun olan yönetim Cumhuriyet yönetimidir dedi.
Cumhuriyet'in, bak dikkat dikkat, çok önemli bir yer. Cumhuriyet yönetiminde kişi egemenliği yoktur. Milli egemenlik vardır. Halk egemenliği vardır. Cumhuriyet yönetimi tek kişilik egemenliğe karşıdır. Monarşiye karşıdır juniorlar. Ve Mustafa Kemal'in diğerlerinden farkı, kadınlara siyasal haklar verildi arkadaşlar. Önceden sadece erkekler oy kullanabiliyordu. Bak çok enteresan. Kadınların oy kullanma hakkı yoktu. Ne seçebiliyorlardı ne seçilebiliyorlardı. Hiçbir hakları yoktu arkadaşlar. O zaman burada eşitlik yok demektir. O zaman burada tam anlamıyla demokrasi olmaz. Düşünsenize, ülkenin yarısı yönetiyor, yarısı yönetmiyor. Burada büyük bir haksızlık var. Demokrasinin olabilmesi için eşitlik olması gerekiyordu. Ve Mustafa Kemal ne yaptı arkadaşlar? Kadınlara da seçme, seçilme hakkı verdi. Kısacası demokrasinin önemli bir kısmı olan eşitlik kısmını gerçekleştirdi. Şu son cümle çok hoşuma gider. Mümkün müdür ki bir cismin yarısı toprağa bağlı kaldıkça öteki yarısı göklere yükselebilsin? Yani sen erkeklere hak veriyorsun, yarısı önde oluyor ama yarısı toprağa bağlı, kendini geliştiremiyor. Bakın Mustafa Kemal çok mantıklı bir adam. Şu cümleyi de kuruyor. Bugünkü erkekleri, eğer kadın erkek ayrımı yapıyorsanız diyor, bugünkü erkekleri yetiştirecek olan kadınlardır. Kadınlar ne kadar bilinçli ve bilgili olursa, yani anneler, ablalar, anneanneler, babaanneler ne kadar bilgili ve bilinçli olursa gelecek olan nesiller o kadar parlak olur diyor arkadaşlar. Ve siyasi haklar verildi mi kadınlara? Verildi. Seçme seçilme hakkı verilecek. O verilmeden önce 1926 yılında Mustafa Kemal bir medeni kanun yayınlıyor. Medeni kanunla birlikte, dikkat dikkat, medeni kanunla birlikte kadınlara sosyal ve ekonomik haklar veriliyor. Medeni kanunda siyasi hak yoktur. Medeni kanunda sosyal ve ekonomik haklar vardır. Hocam bir örnek verir misiniz? Mesela kadınlar önceden boşanamıyordu arkadaşlar. Erkek yani eşi boşanıyorum demeden kadının boşanma hakkı yoktu. Kadına miras kalmıyordu. Sosyal olarak kadın bir hiçti. Ama medeni kanunla birlikte kadına boşanma hakkı geldi. Kadın miras hakkına sahip oldu. Hatta kadınlar şahitlikte bile eşitsizlik vardı. Nasıldı hocam eşitsizlik? Mesela ben 3 tane kadınla birlikte bir mahkemede şahitlik yapacağım. Karşımda da bir erkek var. Ahmet olsun yine. 3 tane kadın evet diyoruz ancak bir Ahmet'in şahitliğine eşit oluyor. 3 kadının şahitliği bir erkeğin şahitliğine eşit olarak algılanıyordu arkadaşlar. Medeni kanunla kadınlara sosyal haklar verildikten sonra şimdi siyasi hakları ne yapmamız gerekiyor? Kökleştirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve siyasi alanda yenilikler yapılarak kadınlara 1930'da belediye seçimlerine katılma hakkı, 1933'te muhtar seçme ve seçilme hakkı, 34'te milletvekili seçme ve seçilme hakkı verilerek kademeli olarak kadınlara siyasi haklar verildi. Ve bunu nasıl şifreleyeceğiz hocam derseniz 034 BMW çek kenara. 1930 belediye seçimleri, 33'te muhtar seçilme hakkı, 34'te vekil seçilme hakkı tanınarak kadınlara siyasi haklar verilmiştir. Bakın bu da ilk meclise giren 18 tane kadın milletvekilimiz arkadaşlar. Çeşit çeşit görüyorsunuz. Bir örnek vermiş bakın, bu da güzel bir örnek. Şimdi diyor ki demokrasi olacak değil mi? Mustafa Kemal de çok partili hayata geçmeyi çok istedi. Lakin arkadaşlar bakın bir önceki derste demiştim ya, Türkiye ancak 1945 yılında çok partili hayata geçti. Mustafa Kemal bunu çok istedi. Ülkede çok partili hayatı çok istedi ama şartlar uygun olmadığı için bu gerçekleşemedi. Mustafa Kemal ülkemizde çok partili hayatı göremedi. Peki hocam niçin çok partili hayat lazım? Bakın bir tane sınıf var. Sınıfta tek aday var. Can. 20 kişilik sınıfta sadece Can aday ve 5 kişi oy kullanıyor. Diğer 15 kişi oy kullanmıyor. Sadece 5 kişi oy kullanıp Can'a oy veriyorlar. Ve Can ne yapıyor arkadaşlar? Başkan seçiliyor. Diğerleri katılmadığı için Can başkan seçildi. Peki diğer 15 kişi acaba isteyecek miydi ki Can'ı? Bunu bilemiyoruz. O yüzden şu kavramı unutmayın. Bir yerde çok demokrasinin sağlanabilmesi için orada çok seçenek olmalı ve oylamaya herkes katılmalı. O yüzden oy kullanmak için farkındaysanız seçim zamanları sosyal medyada, televizyonda çok fazla haberler yapılıyor. 3 tane sorumuz var. Bunlara cevap verelim. Atatürk ülkemizde demokrasinin gerçekleşmesi için uğraşmıştır. Kesinlikle. Zaten konumuzun alt başlığı bu. Cumhuriyet yönetimine geçiş ile birlikte kişi egemenliğine geçilmiştir. No, no. Milli egemenliğe. Cumhuriyet yönetimiyle birlikte milli egemenliğe geçilmiştir. Kişi egemenliği neydi arkadaşım? Ülkeyi tek bir kişinin yönetmesiydi. Cumhuriyette buna yer yoktu. Son sorumuz. Atatürk çok partili hayata geçişi engellemek istemiştir. Hayır, destekledi ama şartlar uygun olmadığı için Mustafa Kemal döneminde çok partili hayata geçilememiştir arkadaşlar. Yanlış bilgi bu da. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.